Neden acaba?
Neden acaba?
Neden acaba?
Sarp, bir açık vermiş olmayasın oğlum. Belki o yüzden Mert buluşma yerini değiştirdi.
Yok müdürüm, onda o zeka ne gezer. Mert'in yanında kendimi çok zor tutuyorum. Onu görünce böyle gırtlağını sıkasım geliyor.
Sakın, sakın. Sakin olmaya çalış. Başka çaren yok oğlum.
Puşt.
Tamam, Mert'i de Celal'i de elimizden kaçırdık ama onlar da Kudret'i elinden kaçırdı. Bunu sen başardın.
Kudret be. Yemişim Kudret'i müdürüm. Şerefsiz.
Şerefsiz.
Celal'i Mert'i yakalayamadıktan sonra neye yarar?
Öyle deme, öyle deme. Kudret'le ilgili başka gelişmeler var.
Neymiş o?
Siz Kudret'e gittiğinizde evde başka biri daha varmış.
Kim varmış görmedim.
Şimdi çok şaşıracaksın. Alyanak oradaymış. Evdeki başka bir odaya saklanmış.
Ya o fareyle ne işimiz var müdürüm? Ne işimize yarayacak o? Ne önemi var?
Çok önemi var Sarp. Alyanak orayı patlatmış. Gizli odada belgeler ve paralar varmış.
Ne varmış belgelerde?
Celal'in tabutu olacak bilgiler diyelim.
Alyanak konuştu mu sana?
Yok, Kudret konuştu.
Nasıl yani?
Alyanak Kudret'ten saklıyor her şeyi. Görüşmüyor Kudret'le. Hapiste olduğu için de umursamıyor.
Yapar. Huyudur. Satışta bir numaradır.
Kudret çok öfkeleniyor. Hem Alyanak'tan hem Celal'den intikam almak istiyor. Evet. Alyanak'ın elindeki belgeler içerisinde Celal'i içeri tıkabilecek çok önemli bir delil olduğunu söylüyor. Bir kamera kaydı varmış.
Kudret. Kudret'in herkesi dosyalamaya çalıştığını biliyoruz zaten. Beni de dosyalamaya çalışmıştı.
Aynen, aynen.
Ne varmış görüntüde?
Kudret'in söylediğine göre Mert'in Celal'i depodan kaçırdığı anın delili. Siktir. Biz o baskında uyuşturucu yakaladık. Mert ve Celal'in görüntüsüne ulaşırsak hepsinin işi bitti demektir.
Alacağım o görüntüyü o şerefsizden.
Aman, aman kuşu ürkütme Sarp. Çok sakin bir şekilde yanaş Alyanak'a. Bak elimde görüntü falan yok derse yapacak hiçbir şeyimiz olmaz oğlum.
Sen orasını bana bırak müdürüm. Onun dilini çözerim ben. Oraya gidip Celal'in adamıymış gibi konuşacağım onunla. Aklını alacağım onun aklını. Lokalindedir zaten.
Şimdi lokalde takılmıyor. Başka mekana geçmiş. Kanlıca'da bir villada kalıyor artık.
Vay it. Ben gidip bir göreyim onu.
Sarp, Sarp oğlum. Bir sakinleş ilk önce. İyi düşün, planını ona göre yap oğlum. Bak, en ufak bir hatada görüntülerden oluruz.
Olmayız müdürüm olmayız. Sen merak etme.
Ben bir polis olarak gitmesini bilmiyor muyum? Çöksem tepesine adam da yok dese ne yapabilirim? Bak sen Celal'in adamı olarak dozunu kaçırırsan adam da korkup Celal'in yanına gidebilir oğlum. Dengeli ol. Bir yolunu bul oğlum. Bak, Alyanak'ı da hafife alma sakın. Geçen sefer sana bir oyun kurmuştu. Paçayı zor kurtarmıştın.
Sen orasını merak etme müdürüm. Ben ona yarın sabah güzel bir sürpriz yaparım.
Ha, Mert'e de dikkat et, gözü sende olacaktır. Karda yürü, izini belli etme Sarp.
Onun var ya ruhu bile duymayacak. Bu sefer Celal'i de Mert'i de öpeceğiz.
Kim kimi öpecek göreceğiz Devrem. Devrem.